Ve Ankaraspor'la bir takım görüşmeler oldu ve bugün sabah itibariyle Ankaraspor'la Caner'in transferi konusunda anlaşmış bulunmaktayız. Kulübümüzün yönetim kurulunun veya teknik kadrosunun Caner'in gitmesiyle ilgili hiçbir tasarrufu olmamıştır.
Susmak da her şeyi anlatır diye düşünüyorum. Hiçbir şey söylemek istemiyorum yani.
Yani gittiğin için pek mutlu değilsin gibi görünüyor.
Ya öyle bir şey yok abi yani. Şu an bir şey söylemeyeceğim diyorum yani.
Hayır, konuşacaksan şimdi konuş.
Evet.
Konuşacaksan şimdi konuş.
Yani yine
Herkes
Ya ben şu an konuşmak istemiyorum yani.
söylediklerimizde yalan yanlış varsa söyle. Biz de ona göre bilelim.
Sen bir şey söylemediğin için yalan yanlış bir şey yok yani ortada. Hiçbir şey yani bir şey.
Nasıl bir şey söylemediğim. Ben burada Caner'in şunu söylemesini isterdim. Ben Balıkesirspor'dan kendim ayrılmak istiyorum diye bize gelip mütakip kereler söyledi ama maalesef kameraların karşısına geçip bunu söyleme cesaretinde bulunamadı.
Pazartesi veya salı günü ben konuşmuştuk daha önce başkanımla. 2 yıl sözleşme uzatacaktık. Kendisi de burada.
Evet.
Sözleşme uzatacaktık. Salı günü, salı veya çarşamba idmandan sonra eve gittiğimde dediler ki Ankaraspor'la anlaştık. Gönderecekseniz Ankaraspor'a gidelim dedim.
Gönderecekseniz değil.
Çünkü orada benim bir evim. Sadece bunları söylemek istiyorum. Başka da
Bir yıllık sözleşme için 900 bin lira para talep etti. Balıkesirspor'da varsa eğer bir yıllık sözleşmeye 900 bin lira imza atan oyuncu, bu beni gönderin demektir.
Yani beni gönderin diyordum.
900 bin lira, bunun 900 bin lira demedim de öyle bir kelime çıkmadı ağzımdan. 900 bin lira demedim.
O zaman menajerlerine sorarsın.
Menajerime de sorarım onu.
Hı hı.
900 bin lira demedim. Bunun bir pazarlığı vardır her şeyin. Ya bir şey söylemek istemiyorum daha fazla. Transferimle ilgili hiçbir sıkıntı yok yani.
yani isteyerek gidiyorsun.
Burada evim, orada evim.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yok. Başka sıkıntılarım var. Onu da konuşmayacağım yani. Bu sene 240 bin lira kazanmışım.
219 bin lira para ödedik bu sene sana.
Tamam, açamamışlar. Biz de hayırlısı diyoruz abi, ne diyek yani.
900 bin lira, 900 bin lira parayla biz nereye anlaşacağız?
O zaman Başkan söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Evet, Antalyaspor'a mukavele imzalayıp ondan sonra ben Balıkesirsporluyum deyip çıkıp konuşmak ne kadar şeyse.
Ben Balıkesirsporluyum. Ben 4 yıldır buraya emek verdim.
Evet. Tamam. O zaman gidip Antalyaspor'a mukavele imzalamayacaktın Balıkesirspor'un mukaveleli oyuncusuysan. Tamam, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Her şeyin bir bedeli vardır.
Vardır evet. Konuşacaksan şimdi konuş.
Evet.
Konuşacaksan şimdi konuş.
Yani yine
Herkes
Ya ben şu an konuşmak istemiyorum ya.
söylediklerimizde yalan yanlış varsa söyle. Biz de ona göre bilelim.
Sen bir şey söylemediğin için yalan yanlış bir şey yok yani ortada. Hiçbir şey yani bir şey.
Nasıl bir şey söylemediğim. Ben burada Caner'in şunu söylemesini isterdim. Ben Balıkesirspor'dan kendim ayrılmak istiyorum diye bize gelip mütakip kereler söyledi ama maalesef kameraların karşısına geçip bunu söyleme cesaretinde bulunamadı.
Pazartesi veya salı günü ben Konuşmuştuk daha önce başkanımla. 2 yıl sözleşme uzatacaktık. Kendisi de burada.
Evet.
Sözleşme uzatacaktık. Salı günü, salı veya çarşamba idmandan sonra eve gittiğimde dediler ki Ankaraspor'la anlaştık. Gönderecekseniz Ankaraspor'a gidelim dedim.
Gönderecekseniz değil.
Çünkü orada benim bir evim. Sadece bunları söylemek istiyorum. Başka da
Bir yıllık sözleşme için 900 bin lira para talep etti. Balıkesirspor'da varsa eğer bir yıllık sözleşmeye 900 bin lira imza atan oyuncu, bu beni gönderin demektir.
Yani beni gönderin diyordum.
900 bin lira, bunun 900 bin lira demedim de öyle bir kelime çıkmadı ağzımdan. 900 bin lira demedim.
O zaman menajerlerine sorarsın.
Menajerime de sorarım onu.
Hı hı.
900 bin lira demedim. Bunun bir pazarlığı vardır her şeyin. Yani bir şey söylemek istemiyorum daha fazla. Transferimle ilgili hiçbir sıkıntı yok yani.
Yani isteyerek gidiyorsun.
Burada evim, orada evim.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yok.